Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynayacağız ve rakiplerimizi yenmeye çalışacağız arkadaşlar. Benim bir hesabım var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi de bir karakterim var. Şöyle hemen size karakterimi göstereyim. Burada karakterlerimiz var. Burada efsane bir tane karakter açtım. Onu kullanıyorum şu anda. Ondan sonra burada güçlerimiz var arkadaşlar. Burada oyunda kullanıyoruz. Bunlar işte bazı topu engelliyor. Bu topu büyütüyor. Bu kafasını büyütüyor. Öyle şeyler işte arkadaşlar. Bir oynayalım. Zaten oyunu bilmeyenler varsa anlarsınız. Güzel ve eğlenceli bir oyun arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar alttaki toplar kazanıp kaybettiğimizi gösteriyor bu arada. Yeşiller kazandığımız, kırmızı kaybettiğimiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir haftadır video atmıyorum. Kusura bakmayın. Korkusuzla bir maç atacağız. İnşallah kazanırız arkadaşlar ama yani şu an rakiplerimiz zor. Arena yükseltince arkadaşlar rakiplerimiz zorlaşıyor. Şöyle hemen. Hayır. Arkadaşlar özel güçlerimiz var şöyle. Şu üstteki sağ üstte görebilirsiniz. Üstteki adamı donduruyor. Alttaki de kalemizi küçültüyor. Bizim kalemizi. Mesela o topu havadan attı. Gol girecek. Kalemizi küçülterek yapabiliyoruz bunu. Mesela bakın. Tekrar ama normal bakın mesela. Çok işimize yaradı. Bakın. Aa. Anlamadım arkadaşlar. Oyun lag oldu galiba. Arkadaşlar zaman geçirebiliriz istersek ama geçirmeyeceğim siz sıkılmayın diye. Arkadaşlar şu kırmızı işaret bu arada size gösterecektim, göstermedim. Çok orada durursanız hakem size sarı kart veriyor ve sizi donduruyor arkadaşlar. Öyle. Mesaj geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Adam kendi kalesine gol attı. 29 saniye kaldı arkadaşlar. İnşallah kazanacağız. Evet. Büyük ihtimal kazanırız gibime geliyor. Adamı dondurmayı da göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir gol yiyeyim ya da gol atayım da. Tamam. Bakın mesela arkadaşlar. Şimdi adam ben dondurdum. Gol yine atamadık ama. Bakın arkadaşlar bunu da günde göstereyim. Bak hakem şimdi bana sarı kart verecek. Bir dakika. Evet tabi süre kalmadığı için olmadı. Arkadaşlar oyunumuz böyle güzel ve eğlenceli bir oyun. İnşallah siz de beğenirsiniz. Devamını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar tekrardan geldim. Bazen reklam çıkabiliyor. O dolaydan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle hemen bir ana menümüze gelecektik. Yanlışlıkla oyun oynamaya bastım. Neyse arkadaşlar. O karşıdaki iyi bir adama benziyor şu anda. Ve saha arkadaşlar seviye yükseldikçe zor adamlar geliyor. Ve şu an seviye daha da yükseldi. Maalesef maalesef gol yedik. Gol atmak zorlaşıyor ya arkadaşlar. Size bir şey diyeyim mi? Bak adama inşallah kırmızı kart yer. Yemedi çünkü kalenin oradan uzaklaştığı yerde. Arkadaşlar attık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada şöyle şeyler de var. Söyleyeyim size, onu da göstereyim. Bir dakika. Ya iki dakika şey yapma, takipçilerime bir şey gösteriyorum. Arkadaşlar hiç şu an şeyden gösteremiyorum bu arada size. Hayır, dondurdu. Şuradan işte emojiler var. İşte susmuş emojisi. Güzel bir oyun arkadaşlar, size söylediğim gibi. Hadi lan. Arkadaşlar küçük kaleme gol attım ya. Böyle bir şey olamaz. Küçük kalenin süresi bu arada uzun. Arkadaşlar kazanmaya çalışacağız. Kazanamazsak kötü olur. Çünkü yeni arenaya başladık. Arenadan atar bizi. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bu arada hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yoruma yazın. Arkadaşlar Car Parking'i beğenmişsiniz. Onun devamını çekmeye çalışacağım. Ama işte ne zaman bilmiyorum. Söz veremiyorum o yüzden. Arkadaşlar kaybettik zaten büyük ihtimal. Ana menüde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan geldik ve devam ediyoruz. Arkadaşlar oyunumuz böyle. Beğenirseniz devamını çekmeye çalışırım. Böyle bir oyun, güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun bence arkadaşlar. Siz seviyorsanız ben devamını çekerim. Şurada ödüllerimiz falan var arkadaşlar. Şunu bir topla diyelim. İşte elmas falan veriyor böyle. Hiç paket açmadık sizinle arkadaşlar. Bir paket açacağım. Tabii varsa inşallah vardır. Şu anda hiç sıradan paketler sıkıcı arkadaşlar. O yüzden size açmıyorum onları. Bakalım şurada ücretsiz bir şey diyor ama boş verin arkadaşlar. Oyunumuz böyle. Beğenirseniz devamını çekeriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar. İyi günler.